Böyle geçti zor bela. Ve İstanbul'a döndük. Benim tek bir beklentim var. Önümüz böyle resmi tatildi. Böyle o tatilin hafta sonuna birleşmesi beni çok heyecanlandırıyordu. Şirketin sahibiyle de aramız aşırı iyi. Beni çok seviyor ve sürekli mesaiye kalıyorum. Ben de tabii ilk işim olduğu için full mesai olarak çalışıyorum ben. Sonraki gün işe gittim ve ertesi gün artık tatil başlıyor benim için. Çok mutluyum o yüzden. Sabah işe gider gitmez beni şirketin sahibi yanına çağırdı. Bakın burası çok önemli. Adam ne dese beğenirsiniz. Buse sen çok akıllısın, sen çok azimlisin ama biz devam edemeyeceğiz. Sebep? Bu insanlar aslında insanları işe alıp böyle uzun vadeli başka şehre gitmeli projelerde bu tarz insanları seçip işleri bittiğinde de işte sen şöyle mükemmelsin, sen böyle mükemmelsin ama devam edemeyiz diyorlar. Ve ben o zaman o kadar ağlamıştım ki hiç unutmuyorum o günü. Bu insanlar karşı tarafa kendilerini başarısız hissettirmeyi sağlayan insanlar. Siz olmasaydınız belki hayatımda istediğim noktaya gelemezdim. Sonra çünkü karşıma çok güzel fırsatlar çıktı ve ben burada çalışmaya devam etseydim muhtemelen hiçbir zaman o istediğim yerlere gelemeyecektim. Aslında her kaybedişimiz aslında çok daha büyük kazanmamıza vesile oluyor diye düşünüyorum.